Evet, Çiçinin köy evinde akşam oldu. Bugün koşuşturduk, Dursun Bey'e gittik. Hazır araç var diye. Bütün eksiklerimi almak için uğraştık sağ olsunlar. <sighs> Sabah erkenden gidiyor misafirler. Onlar arkadaşlarının düğüne gidiyorlar. İzmir, oradan Antalya. Şimdi bu bebişte. Birazcık uzlan, uslanmış, bir tık yorulmuştu. Çok güldüm, çok güldüm. Kıpırdayacak hali yoktu. Simavlı abisi de orada yatıyor. Bu da burada. Benim de şimdi pazara da uğradım arkadaşlar ben. on iki kilo, on beş kilo muydu ya da bilmiyorum kaç kilo aldım hatırlamıyorum. Muhtemelen on beş kilo. Şevval on beş kilo aldım değil mi ben? Evet, on beş kilo ee, kapya biber aldım. Ben onunla bir kahvaltılık yapacağım. Bizim oraya ait biber tuzu denilen bir şey. Kurutacağım. Annem de gelince yaparız onunla geri işlemi. Ondan sonra beş kilo da şeftali aldım. Çünkü şeftali kompostosundan şevvale verdim iki tane. Kendime de yapacağım. Bir de reçel yapacağım. Bayılırım onun kokusuna. Ne oynuyorsunuz Allah'ım şimdi? Onlar arabalarını toparlıyorlar. Sabah erken çıkacaklar yola. Yarın akşam çünkü. Birinci düğün İzmir'de, ikinci düğün Antalya'daymış o pazar günü. Onlar da iyi oldu, sevindirdiler beni sağ olsunlar, geldiler. Ay yok, uculayım da buydu. Yarın ciddi bir yağış beklendiği için bunu buraya asıverdim. Sabah erkenden yağarsa diye. Ondan sonra koşuşturduk. Eve geldim. Yerleştir. Yemek hazırla. Ondan sonra şimdi anca bittik, oturduk. Ne yapıyor bu mamuş ya? <laughs> Sizlere bir iyi akşamlar dileyim dedim. Mamuşum da çöplükte bir şeyler kurcalıyor bakın.
Bugün imece günümdü biliyorsunuz. Onları, onlara bir uğradım dedim. Zaten söyledim de hatta sürpriz. Misafirim geldi diye. Onlara uğrayıp gönüllerini aldık geldik. Arabayı yerleştiriyorlar. Bu arada Dursun Bey'e gitmemiz yirmi dakika sürüyor arabayla. Kısa sürüyor. Bayağı kum falan aldım kedilerin. Dört tane aldım. Rahatlayayım diye, yüklerim azalsın diye. Ay çok iyi oldu. Sanki hiç almayacakmışım gibi geliyor bana şu anda. Bir müddet rahatladım. Siz hiç haydutu böyle gördünüz mü Allah aşkına? Bu kibarlıkta hiç gördünüz mü? Kız buna koyunlar kuzular ne yapmış acaba? Ay sabah göreydiniz. Şuradaki basamağa zor çıktı diyor Şevval yemek yemek için. O, de, o derece yorulmuş. Acaba yolu bulacağım diye nasıl kendi mi geldi? Kimle geldi? Nasıl geldi? Çok şalak. Çok şalak ablalayı. Çok şalak ama sevindim, içim rahat etti geldiğini görünce. Bir stres yapmıştım. Vallahi var ya dün yufka açıyorum aklım ondaydı. Korkar çocuğum. Simavlı olsa yetişkin ağlar çocuğum, korkar çocuğum diye diye durdum orada.
Simoş. Simoş beni özledin mi Simoş'um? Ha? Simoş. Seni götüreyim Simoş. Simoş çok büyüksün. Sığmam annem arabaya. Simoş.
Simoş Şevval'e kendini sevdirmek istiyor. Haydut müsaade ederse.
Simoş'um.
Neyse bir kaşıntısı tutunca. <laughs> Ay.
Simoş'um. Simoş oğlum.
<laughs> Haydut ne oldu? Kuyruğu kaşınmasa yapışmıştı. Bak paçayı kurtardın Şevval.
Oo benim güzel oğlum. Tamam mı? Dinlenmeye mi gidiyorsun?
<laughs>
Yatacağım mı azıcık? Sen çobana benim için mi gitmedin? Ya Simoş'um var mı buralar? Uy Simoş. Kuyruğunladı bana. <laughs> Simoş'um.
Sev sev diyor. Ha.
Simoş.
Ellerindekileri bırak da gel. Ya da Canberk al sen onları da. Öyle bir sev, bir rahat etsin.
Seni bekliyor. Esnemeye bak.
Simoş. Simoş. Beni, beni özleyecek.
Harfiyata girmeyin.
Simoş'um beni özleyecek misin?
Şansı duyuyor musun? Kapıyı niye kapattınız? Kaldık diyor.
Ha, Simoş tamam dedi.
Ha.
Haydi seni şey yapalım.
<laughs>
İyi oldu ağzımıza astım. <laughs> Ha, içeride bir şey kalmadı mı?
Yağmur yağacak diye. Yok. Yağmur yağacak diye bunu buraya astım Şevval'de ikide bir. İyi oldu bunu ağzımıza astın deyip duruyor.
Hadi bakma öyle. Seni fikri sevsin.
Gayet sakin Haydut şu anda, sen şükret.
Bakış atıyor bana.
Bakışla iyi. Bana diş atıyor.
Çantamdan bir kırt aldı.
Aldı mı?
Ya bir kırtı aldı. Hani beni, onu beni sevmiyorsun dedi. Bir kırtı aldı. Kız oyuncak kalma.
Ben aldım içeri be.
İçindekilerin hepsini aldım mı?
Nasıl kuruyacaktı?
Hmm.
Fasulyeleri al. Tipe bak. Haydut gerçekten orman yaramış sana. Neyse yarayamamış. Diyor ikide bir de Simoş. Esneyip duruyor Simoş.
Simoş bir tatlı sevdirdi ama uykum da var dedi.
Niye itikliyorsun beni? Poposuyla itiklemeye bak. <laughs> Dur. Kulağında şey var, dur. Yolcular gidiyor efendim. Onlar İzmir yolcusu. Arkadaşları evleniyor. Bugün burada bir yağış bekleniyor bakalım. Simoş'cum. Şevval gidiyor.
Simoş gidiyorum hadi. Hoşça kal, tamam mı? Uy, sen uyuyacak mısın Simoş?
<laughs> Çıldırdılar.
Ben de boyayabilirim.